Hayırla tabir edilen bir rüyadır. Rüyada begonya görmek rüya sahibinin, her insanın isteyebileceği bir hayat yaşayacağını müjdeler. Sosyal hayatta keyifli vakitlerin habercisi olduğu gibi uzun ve sıhhatli bir ömre de delalettir. Mesleki yaşamında kariyer yapması adına hiçbir engelle karşılaşmayacağı tabir edilen rüya sahibinin işinde daha alt kademede bir konuma düşmeyeceği rivayet edilir. Rüyada begonya dikmek. Rüya sahibinin dünyevi hayatta arzu ettiği tüm güzellikleri tadacağı rivayet edilir. Genel anlamıyla hayra yorulan bu rüyada kişinin çaba sarf ettiği her işten hak ettiği kazancı elde edeceği müjdelenir. Bekar rüya sahiplerine güzel ahlaklı ve kendi ayakları üzerinde durabilen bir eş ile izdivacı haber verir. Rüyada manolya görmek. Güzel geçecek mutlu bir ömrü müjdeler. Maddi zorluk yaşanmayacağına alamet kabul edilir ve kişinin çaresizlikle boğuşacağı, kasvetli bir dönem yaşamayacağına delalettir. Rüyada orkide görmek. Hayırlı kapıların açılacağına işaret eden rüyada orkide görmek aynı zamanda bolluğun ve bereketin habercisidir. Rüya sahibinin hayatındaki tüm sıkıntıların sabır ve şükürle adım adım son bulacağı tabir edilir. Ekonomik anlamda mantıklı adımlar atıldığı müddetçe yokluk çekilmeyeceğine yorulur. Rüyada zambak görmek. Hem fiziksel hem de ruhsal olarak bir nevi iyileşme sürecine girileceğine işaret ettiği kabul edilen bu rüyada, kişinin güzel gelişmelerin haberlerini alacağı ve problemlerinin çözüleceği rivayet edilir. Kendi işinin sahibi olmayı dileyen kimsenin bu konuda ilk adımlarını atması için uygun bir zaman olduğu tabir edilir.